Evet değerli izleyiciler, U yirmi bir açık open müsabakaları yarı final. Evet. Biliyorsunuz açık open'da kilo yok. Kendine güvenen devam. Mavi köşe Gürcistan. Kırmızı köşe Türkiye. Evet, Çuğda Mavaş ile Gürcistan. İki puan öne geçti. Hakikaten çok nefis maçlar oluyor. Nefis maçlar devam ediyor değerli izleyiciler. Evet. İşte köşeye bakalım bakalım değerli izleyiciler. Bakalım çıkabilecek. Evet, Çuğ'dan ama hakikaten güzel maçlar yaparak geldi Gürcistan Spor. Çok aktif bir hareketleri var. Dikkat ediyorsunuz değil mi değerli izleyiciler? Evet. Çünkü üç dakika sürüyor. Açık open. Görelim bakalım şimdi. Hakikaten harika maçlar oldu ama bu şimdi göreceğiz bakalım, daha süre çok var. Gürcistan'ın sporcu iki sıfır önde. bir dakika on iki saniye var. Açık open, kilo yok. Evet değerli izleyiciler. Çok yakın çekim yapıyorum size. Puanları iyi göresiniz diye.
Hakem Yame dedi, puan vardı ama Yame'den sonra hakikaten. Şimdi göreceğiz bakalım. Evet. Çok hareket hakikaten Çoğudan Suki. Bakalım Çoğudan Suki, Çoğudan Suki. Biraz sert geldi galiba. Evet, Çoğudan Suki. Bakalım niye durdurdu hakem? Şimdi evet. Hakikaten çok heyecanlı maçlar geçiyor değerli izleyiciler. Open U yirmi bir Open Şampiyonası. Turkish Open, evet bakalım. İnanılmaz derecede performans var son saniyeler. Evet, Çu'dan, Çu'dan. Evet, Çu'dan vardı, Çu'dan. Bir bayrak kalktı değerli izleyiciler. Evet. Bir bayrak kalktı. Maalesef maç da bitti ama Gürcistanlı sporcu hakikaten çok güzel bir maçtı. Canlı yayınımız devam edecek. Nefis maçlar devam ediyor, evet. Değerli izleyiciler.